Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir video ile geldim. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Ee, yine uzun zamandır e, işlerimden dolayı video yükleyememiştim ama beklediğinize değmiştir umarım. Ee, bu sevimli ördeğin yapım, yapılışını çok fazla soran oldu. O yüzden e, bunu sizlere e, anlatmak istedim. Yapılışı yine aslında basit, sadece dikkat etmeniz gereken birkaç püf noktası var. Yine videomu atlatmadan güzel bir şekilde izlerseniz detaylarıyla hepsini ben size e, anlatmaya çalıştım. E, malzemelerimizi yine açıklamalar kısmına ekliyorum. Anlatılması gereken yerlerde yine e, küçük notlar anlatacağım. Sizlere iyi seyirler diliyorum.
Doldurma işlemlerinden sonra e, vücudumuzu dikiş yönünün tersine olarak dikeceğiz, kapatacağız arkadaşlar. E, buraya çok dikkatli seyredin. E, gördüğünüz gibi dikişlerimizi ortaya getirip o noktadan e, iğneleyelim, sabitleyelim ve güzel bir şekilde kenarlardan bacaklarını da içine sokarak e, dikiş işlemini bitirelim. Kol uç kısımlarını kapatırken eğer kenarları atan bir kumaş kullandıysanız benim gibi onları iç kısma doğru tersine çevirerek e, dikişimizi o şekilde kapatıyoruz arkadaşlar.
Ördeğimizin üst kısmını, yani tişörtünü oluşturacak kumaşı ben polar çalıştım burada. E, biliyorsunuz ki poların kenarlarından atan bir kumaş değil. O yüzden sadece sivitimizin, yani tişörtümüzün etrafını dikmeniz yeterli gelecek. Kol ucu, yaka ucu ve e, bel ucundan kıvırıp iç kısmı kıvırıp dikmeye gerek yok. Ama az sonra göreceksiniz pantolonun çalıştığım kumaş kenarları çok fazla atan bir kumaştı. O yüzden e, paça kısımlarını ve bel kısımlarını iç kısma e, çevirerek onu kapatmak e, durumunda kaldım. Yine onu size detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Burada kullandığım kalıp pantolonumuzun sadece bir tanesi arkadaşlar. Yani bir bacağı. E, o yüzden bu e, bacak e, kalıbından iki tane e, kesiyoruz. Ve bunu üst üste koyarak sadece o gördüğünüz üst kısımdaki verem kısma kadar, yani pantolonumuzun A kısmına kadar her iki taraftan, sağdan ve soldan dikiyoruz. Aşağı paçaları ilk önce dikmiyoruz. Ona çok dikkat edelim. Az sonra zaten göreceksiniz hangi kısmı diktiğimi.
Gördüğünüz gibi pantolonumuzun üst kısmındaki verev kısmını diktik her iki taraftan. E, paçalar gördüğünüz gibi pantolonu oluşturacak alt paçalar dikilmedi. E, daha önce de söylediğim gibi pantolonumuzun paça kısımlarını ve bel kısımlarını e, kenardan birer santim çevirerek e, katlayacağız ve oraları dikeceğiz arkadaşlar. Siz elinizde teyel geçerek e, o dikişi yapabilirsiniz. Ben makineden geçtim. Kenarları atmasın diye de e, zikzak uygulamak zorunda kaldım. Ama siz teyel geçerek elinde, elinizde dikerseniz e, zikzak kullanmanıza ya da makine kullanmanıza gerek kalmaz. E, direkt kenardan atan e, parçaları yani iplikleri önlemiş olursunuz. Burada yaptığım işlem ise pantolonumuzun ön kısmına e, gelecek şekilde iki tane minik pens attım. E, yani ilk önce iğneledim orayı, işaretledim. Daha sonra oraya yine aynı şekilde nasıl paçaları diktiysek e, küçük bir şekilde tutturup oralara hem güzel bir görünüm verdik hem de belimize pantolonun tam oturmasını sağladık. Ördeğimizin bütün dikim işlemlerinden sonra artık giydirme vakti. Ee, gördüğünüz gibi pantolonu giydirirken normal bir bebeğe giydirir gibi giydiriyorum. Çünkü tam altmış iki santim civarında oldu. Ee, oldukça büyük bir e, ördek oldu. Ee, çocuklar bununla gerçekten e, zevk alarak oynayacaklar, emin olun. E, benim oğlum sekiz yaşında olmasına rağmen bayıldı ve elinden düşürmüyor.
Burada ördeğimizin şapkasını yapacağız arkadaşlar. E, şapka çalışmak istemeyen olursa ya da zor gelirse çalışmaya da bilir. Normal şapkası da çünkü güzel. E, ama şapkasını çalışmak isteyenler için onu da e, anlatmak istedim. E, kalıplarımızdan gördüğünüz gibi hepsinden ikişer tane çizip dikeceğiz ve bunları daha sonra iç içe koyarak birleştiriyoruz. E, şapka yapımı biraz zor, e, sizi zorlayacaktır ama ben detaylı olarak size anlattım. E, eğer videoyu atlatmadan güzel bir şekilde seyrederseniz bu kısmı, özellikle şapka kısmını e, yapacağınıza inanıyorum. Burada gösterdiğim hareketleri kumaşın tersi ve düzü olduğu için e, e, çok önemli. O yüzden buradaki hareketlerimin aynısını yapmanız gerekiyor. Ters dikilen şeyin sadece bir tanesi düzüne çevrilip diğer tersi üzerine konarak uç kısımlarından e, dikeceğiz arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar tatlı oldu. Gerçekten e, çok hoşuma gitti. Çok şirin oldu. E, kendiniz bunu çalıştığınızda aslında o hazzı e, daha iyi anlarsınız. Benim bilmiyorum, e, bu tarz minik elbiseler, minik şeyler yapmak çok hoşuma gidiyor. E, ördeği de ilk kez çalıştım. Şapkayı da ilk kez çalıştım. Ama e, gerçekten bayıldım. Çok güzel duruyor. Artık ördeğimizin yine e, son aşamalarını da geçiyoruz. E, şu an gagasını yapacağız. E, gaga işleminden sonra gözlerimizi ve pantolon askılarımızı da taktık mı e, ördeğimiz bitmiş olacak. E, yine videonun sonunu bekleyin. Ördeğin karşıda nasıl durduğunu gösterdiğim yine bir resim attım. Umarım beğenmişsinizdir.
Gözlerimizi kalemle işaretledikten sonra e, gelişi güzel e, ileri geri sağa sola e, şekilde siyah ipimizle battı çıktı yapıyoruz arkadaşlar. E, çok fazla hani çok dikkat edilecek bir şey değil. Sadece e, dikkat edin, siyah ip aralarında beyazlık gözükmesin. Aynı noktaya gelişi güzel batmanız e, yeterli oluyor. Gaganın tam orta kısmına e, küçük bir miktar yapıştırıcı sıkıyoruz ve onu oraya o şekilde sabitliyoruz ki dikerken yamuk dikmeyelim.
Videomuzun sonuna geliyoruz. Artık e, bitmek üzere. Umarım e, sevdiğiniz bir video olmuştur. E, çalışması kamera altında gerçekten zor oldu. Büyük bir obje çünkü. Ve e, normal kendin yap ya da geri dönüşüm projeleri gibi olmuyor. Dikiş işlemi kamera altında çok daha zor oluyor arkadaşlar. E, o yüzden bazı detayları kaçırmış olabilirim. E, affola diyorum. Ama yine de her şeyi anlattım. E, umarım beğenmişsinizdir. Beni destekleyip kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz e, çok mutlu olurum. E, yine sosyal medyalarınızda e, videolarımı paylaşıp destekte bulunursanız yine çok sevinirim. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.